Dünyada sayılı ülkelerin üretimini yapabildiği, denizaltı torpido kovanlarının yer aldığı baş kısım Section 50 ilk kez Türkiye'de yerli ve milli imkanlarla STM mühendisliği ve koordinasyonunda Gürdesan Tersanesi'nde üretildi. Reis sınıfı denizaltılar için üretilen ilk Section 50, Yalova'da bulunan Gürdesan Tersanesi'nden deniz yoluyla Gölcük Tersane Komutanlığı'na teslim edildi. Açıklamada konuşmasına yer verilen Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, "Türk donanmasının en önemli denizaltı platformu olacak yeni tip denizaltı projesinde kritik bir aşamayı daha başarıyla tamamladık. Denizaltıların en kritik bölümü olan torpido kovanlarının yer aldığı baş kısım Section 50'nin üretimini ilk kez ülkemizde gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz ifadelerini kullandı. Reis sınıfı denizaltılar için 33 sistem yerleştirilip 19 yerli firmayla çalışıldı. İlk teslimatı yapılan 3. gemi Section 50'nin üretimi 2018 yılında başlandı. Türkiye'nin askeri denizcilik alanında lider mühendislik şirketi STM'nin koordinasyonunda söz konusu mukavim teknenin nozul delikleri işlendi, kovan kaynakları yapıldı. Boya ve montaj işlemlerinin ardından Section 50 büyük başarıyla kabul testlerini çok kısa bir sürede sıfır hatayla tamamladı. STM ve Gürdesan projedeki 4, 5 ve 6. denizaltıların Section 50 bölümünü ise Mart 2020'ye kadar teslim etmeyi hedefliyor. Türk donanmasının en modern denizaltı platformu olacak Reis sınıfı denizaltıların en kritik bölümü olan Section 50, denizaltı ana silahlarını ve güdümlü mermilerin atılmasını sağlayan sistemleri içinde barındırıyor. Üretilen Section 50 sayesinde Reis sınıfı denizaltılar 8 adet 533 milimetrelik torpido kovanıyla silahlandırılıyor. Proje kapsamında 2022 yılından itibaren 6 adet Reis sınıfı denizaltının teslimatına başlanacak.